Bak bak kaçıyor, bak kaçıyor. Bak kaçıyor, gördün mü? Bu benden kaçmıyor bu. Adamların hitapları aynı Mitrain gibi. Bunu daha önce de söylediler. Sesim benziyor diye. Sen bir de Steam P U B G oynayışımı gör. Aynı Mitrain gibi oyna. <laughs> Steam P U B G'de direkt ölüyorum ya. Bu aşağıda leopar. Kankacığım fıs fıs kokumun hayvanlara gitmesini önlüyor arkadaşlar. Bak. Bak sana dedim ki leopar. Ay! Zor mu? Benim bebeğim. Benim çiçeğim. Çiçeğim benim. Şşş. Dur. Tamam kankacığım geliyorum. Neredesin? Bana bir göster. Kaç metredesin? yüz yetmiş metredesin. Ben silahımı üç yüz metre... Hayır kaçamazsın. Nereye kaçıyorsun? Bizim köpek yatıyor mu? Yatıyor. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol Johnny. Sakin ol, seni kaçıramam lütfen. Lütfen ne olur rica ediyorum. Neredesin? Aha buradasın. Uy kuyruğa bak lan. Benim kadar kuyruğu var. Zor diyor ha. Hadi gel buraya. İki tane mi vardı, bir tane mi? Bir tane. Taşın arkasında mı? Ee, otun arkasında mı? Yoksa hafif bir tümseyin arkasında mı? Hiçbir fikrim yok. O yüzden biraz açığa çıkmasını bekleyeceğim. Ya da ya da şöyle yapalım. Alarmlı. Benden dolayı değil. Şu an üç yüz metredeyim. Heh, heh, çok güzel çıktın kankam benim. Tamam bir açı ver. Güzel. Ay çok güzelsin. Bekle. Bekle dur, sabit dur. Çok güzel. Yapma salak Erdem. Üstünden. Sırtının üstünden gitti ya. Çok güzel desenleri vardı. Seninle çok güzel anılarım olacaktı. Seni alıp evimin kadın... Abi ya. Of ya. Sırtının üstünden gitti ya. Acele etmedim. Elmas değildi de altındı da. Silah üç yüz metrede ya, bir tık aşağıya indirmem gerekiyordu. İndirmedim. Kaçtı zaten. Kar leoparı. Bulmam gerekiyor onu. Ya aslında aşağıya doğru da ne aldım da nefes davası sıkıntılı oldu. on ikiler tayfa, teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi geceler. Gidiyorsun mu? Bana mı kapat diyorsun, sen mi gidiyorsun? Şimdi ooo mitik. Aa, sen ne diyorsun? üç yüz yirmi metrede mitik. <laughs> Bebeğim benim. Bebeğim vallahi. Lan yürüsene. üç yüz yirmi metrede mitik. Geliyorum birazdan, ananı bekle. Birazdan göreceksin o bağırmayı. Nane yedin. Geldiler vallahi, dur. İşte bunu vururuz. Az önceki mi? Bence değil ya. Bunlar başka. Ağaçların arasına inerse hiçbir şey yapamam da. Nereye gitti yine ya? Bak yine kayboldu ha.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir bakalım hele nerede bu? Hadi buradaydın. Nasıl yani ya? Oğlum az önce burada gözüm, ben halüsinasyon mu gördüm? Güneş mi vurdu başım? Aa. Ağaçların arasında. Ya ağaçların arasına girme işte ya. Aha. Önemli. Mitik olan nerede abi? Mitiği gösterir misin bana? Alo. iki yüz altmış puanlık bir mitik vardı orada. Beyler alo nerede? Aha. O değil lan. Şöyle bir tarayalım. Şöyle. Cansu hoş geldin hello. Oyun sekiz T L. Aha. Buraya kadar inmişler mi? Bu başka bir sürüyle mi birleşiyor acaba bunlar? Mitiko değildi hayır. Şu mu lan acaba? Yok bu da değil, bu dişi. Aha, senin ben ağzına. Aba, mitik kayboldu gitti. Aba. Aba. Hangi az önce bastım ya? Önemli diyor. Önemli diyor. Kayboldu gitti. Bu mu? Bu değil ya. Allah Allah, nereye gitti bu arkadaş? Gıcık etti ha beni. Lan oğlum. Sığırsınız siz, bu kadar <laughs> uyanık olmamanız gerekiyor. Sığırsınız sığır. En ön, en önde aşağıya iniyordu mitik arkadaşlar. Bak. Aha. Bu mu? Yok bu önemli diyor. Aha şu lan herhalde. Şu galiba. Çok zor diyor, bu değil. Çok zor diyor, bu da değil. iki yüz otuz zaten puanı. iki yüz elli beş. Abicim. Yat lan yere. Bir sürü ses yapıyor. Kırmızı mı? E biz kırmızı yapmıştık zaten. Niye bu renk olmuş ki bu? Serkan teşekkür ederim. Çok zor. Beyler mitiği saklıyorsunuz ha, böyle olmaz bak. Şşş. Aranızda mitik olup da saklananlar var. Biliyorum. Şimdi isim verip arkadaşlarınızın içinde rencide etmek istemiyorum. <laughs> Kimse o çıksın ortaya. Alo. Sınıfın... Aha. Çok zor. Hay çok zoruna. Ha, takılmış oraya. Çok zora bak. Amma da zormuş ha. Oğlum. Alo. Şşş. Ya. Nereye gitti bu?
Hep aynısı denk geliyor ya. Oğlum. Bizi uğraştırma kuzum. Öbürleri burada gözünün önünde iki tane. Aha mitik bak, gördün mü? Bu kadar basit. Vur gitsin. Vursaydım diğerini kaçmıştı. Bekle. Bekle. Kaç metredesin? Buradasın, görüyorum seni. Kaç metredesin? iki yüz altmış metredesin. Önümde ağaç mı var? Sen açıkta mısın? Ben neyim? Burası neresi? <laughs> Bilmiyorum. Kelebek teşekkür ederim. iki yüz yirmi iki kişi beni bekliyor. Çık artık. Resulcüğüm. Bana mı diyorsun? Yoksa şeye mi diyorsun? Mitiye mi diyorsun? Bana diyorsan üzdün beni. Aha. Bekle. Bekle. Ya çık önünden. Ya abi ya. Ananı avradını tam önüne geçiyor ya. Bunlar açık. Aa, şunun gibi açı açık. Şunun gibi aç. Aa, ya abin seni. Bak onun gibi açığa çıkınca açıyı bozuyor. Mıyna. Mıyna. Hadi düşme. Düşmesene bir. Bir düşmesene. Bir düşme de göreyim seni. Bir düşme. Bir düşme bir göreyim hadi. Sıkıysa düşme. Düşme. Mitiye diyorsun. He tamam Resul. Teşekkür ederim. Düştü mü? Mor. Yeah. Bebeğim vallahi öleceğim sana. Neydi lan, öyle bir şarkı vardı. Mitik naneyi yedi chat. Hadi gidip alalım. Kaçarken bir daha sallamıyorum çünkü yanlış organına gelebilir. Hayati organına gelmez de bacağına gelirse puanı düşer. Kral hoş geldin, iyiyim, sen nasılsın? Elmas mı? Hiç bilmiyorum. Mitik yazıyordu derecesi. Yani yüksekti. Tüfeğimin ismi üç yüz Canning Magnum. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Altın olduğu kesin. Genç hoş geldin Derya, teşekkür ederim. Hayati organ, bakalım nereden vurmuşuz? Hayati organ vuruşu, evet. Yani bu yüzde doksan ihtimalle altın ama bakalım elmas çıkacak mı? İyi geceler Merve, görüşürüz. Fenerbahçe hoş geldin, teşekkür ederim. Şu bizim hayvan bulsun. Elmas mı? Oo. Aferin oğlum, aferin. Oğlum yavrum benim. Ee, Vik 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 vik. Al sana kraker. Kraker görünmüyor. <laughs> D L C haritası doksan altı lira, evet. Senle bir oynayayım mı? Pati ver. Abine pati ver. Ver oğlum. Aferin oğlum. Aferin koçum benim. Evet chat. Az önce vurduğumuz benim eski sevdiceğim. Evet. Mitik. Mitik sığır. Çok güzel gözleri var mı? Yok mu be? Var mı be? Var evet. Yuttu hemen, evet. Hiç çiğnemeden yuttu. Çok tatlı gözleri vardı işte. Püsküllerine bak lan. Aba. Açıyorum. Açıyorum. Altın olduğu kesin. Bizi şaşırt elmasçık. üç, iki. Sen bir yere yat.
Bağıracaksın yoksa. üç, iki, bir, şattı. Allah şattı. Altın. iki yüz elli altı puan. Zaten iki yüz altmış puan mı ne yazıyordu hayvanda? Ee, iki yüz otuz puanla altın oluyormuş. Biz iki yüz elli altılık bir atış yapmışız. iki yüz yetmiş üç puanda elmas oluyormuş. Bu hayvan zaten elmas değilmiş arkadaşlar. Koyu kahverengi kürk rengine sahip. Tamı tamına bin yüz kilogram, bir tonluk bir eski sevdicek. Yani sığır. Attığımız mermiyi biz bu açıdan ateş etmiştik. Attığımız mermi bu beyefendinin sağ akciğerine denk gelmiş ve oradan naneyi yemiş, koşamamış. Nokta üç yüz polimer uçlu magnum mermisi kullanmışız. Bu tatlı arkadaşı alıyorum sevgili arkadaşlar. Belliydi düdük makarnasının altın olduğu. Yukarıdan devam ediyorum. Hello hello. Elmas gibi altın. Boynuzları e, bir kere puanı zaten yetmiyordu elmasa. Bir de çok güzel vurduk evet Resul. Puanı zaten yetmiyordu. Bir de boynuzları bir tık daha yüksek olsaydı, aman yüksek diyorum, uzun olsaydı bu tatlı arkadaşımız elmastı ama altın da olsa çok güzel. Bak burada yine varlar. Biz şuradan gidelim, karışmayalım.